Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gündemde. Bu isimler Sergio Ramos, zaten boy boy fotoğrafları paylaşılıyor. Sanchez ikilisi üzerine yoğunlaştı bütün yönetim ve hücum hattı için yaptığı girişimlerde de listeye yeni isimler ekleniyor. Uzuni ismi zaten belirtmiştim az önce de. Transferin hızlı takımı şu anda Galatasaray takviyelerine doymuyor. Geçen sezonki kadrosunu büyük ölçüde koruyan ve üstüne önemli eklemeler yapan Sarı Kırmızılılardan şov devam ediyor. Okan Buruk'un talebi doğrultusunda savunma hattını güçlendirmek için de yoğun mesai harcayan Galatasaray, İngiltere Premier Lig'de Tottenham forması giyen Sanchez'in üzerine yoğunlaşmış durumda. Yıllık 4 milyon avro maaş isteyen oyuncuyla pazarlıklarına devam eden Aslan görüşmelerde büyük aşama kaydetti. Tottenham'dan ayrılabileceği konuşulan 27 yaşındaki Kolombiyalı stoperin Avrupa'dan da talipleri var. Güncel piyasa değeri 15 milyon avro olarak gösterilen Sanchez'in Tottenham'la sözleşmesi gelecek yıl sona eriyor. Sanchez'i 2017 yılında 42 milyon avro bedelle Ajax'tan kadrosuna katmıştı. Kolombiyalı oyuncu Tottenham'da 205 maça çıktı ve 5'te gol sevinci yaşadı. Gelelim bir diğer dünya yıldızına. Yine stoper noktasında Sergio Ramos'u da listesinde tutmaya devam ediyor Galatasaray. Real Madrid'deki başarı dolu yıllarının ardından Fransa Lig 1 devi Paris Saint-Germain'e geçen ve ardından boşa çıkan Ramos, Arap kulüplerinin tekliflerinde yine listede olan bir isim, radarında olan bir isim İspanyol savunmacı. Icardi'nin Trabzonspor karşılaşması sonrasında yaptığı Instagram paylaşımını beğenerek Galatasaray'a acaba yeniden mi göz kırptı şeklinde de bir dijital medyanın kavrulması da söz konusu olmuştu. Deneyimli oyuncuyla menajeri aracılığıyla maaş pazarlıklarını sürdüren yönetim, eğer istediği seviyeye gelirse Ramos'u da renklerine bağlayarak takıma dünyaca ünlü bir futbolcuyu getirebilir. Bunun dışında yeni bir iddia da gündeme geldi. Özellikle İspanyol gazetesi AS'ta yer alan habere göre Granada'nın 28 yaşındaki sol kanat oyuncusu Myrto Uzuni ile ilgileniyor. Sarı Kırmızılılar İspanyol kulübünün oyuncuyu serbest kalma maddesi olan 25 milyon avro dışında satmaya sıcak bakmadığı belirtiliyor.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Rashica'nın rövanşı Talisca. Transfer döneminin en hareketli takımlarından Galatasaray için Suudi Arabistan basından çarpıcı bir iddia ortaya atıldı.
Beşiktaş'ın görüşmelerini sonlandırdığı Talisca'nın yeni durağının Galatasaray olacağı ileri sürüldü. Suudi Arabistan basından Sport Al Masr'da Anderson Talisca'nın Al Nassr'dan sonraki yeni varış noktası açıklanıyor. Muhabir Sultan Al-Zadi'ye göre Talisca Galatasaray'a gidecek haberini paylaştı. Zaidi bu bilgiyi sosyal medya hesabından yayınladı. Yine Arap basınına göre Al Nassr'ın Talisca'nın yerine düşündüğü yıldız ismi duyurdu. Kingsley Coman. Haberde şu ifadeler yer aldı. Suudi kulübü Brezilyalı oyuncu Talisca'yı satma arzusu ve hücum hattındaki Mane ve Ronaldo'nun yanına dünyaya kendini kabul ettirmiş bir oyuncu imza attırma amacında. Kulüp bunun için ilk alternatif olarak Kingsley Coman'ı belirledi. Al Nassr Teknik Direktörü Castro'nun da Talisca'yı kadro dışı bıraktığı vurgulandı. Talisca'nın Arap takımındaki kazancı bonuslarla birlikte 12 milyon euroyu buluyor. Beşiktaş ise 7 milyona kadar çıktı. Şenol Güneş futbolcunun gelmek istediğini söylemişti. Ancak Arap basından çıkan haberler kafaları karıştırdı. Okan Buruk'un kadrosunda görmeyi çok istediği Rashica'yı Beşiktaş'a kaptıran Galatasaray Talisca ile karşılık verecek. Öte yandan Al Nassr'ın Beşiktaş'a Talisca ile izinsiz görüştüğü için dava açacağı iddia edildi. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Talisca'yı Galatasaray'da görmek ister misiniz? Galatasaray'da Atakan Karazor gerçeği. Galatasaray için Almanya'dan sürpriz bir transfer iddiası geldi. Bild'de yer alan habere göre sarı kırmızılı takımın Stuttgart forması giyen orta saha oyuncusu Atakan Karazor ile ilgilendiği öne sürüldü. Galatasaray'ın 26 yaşındaki futbolcuyu Şampiyonlar Ligi faktörüyle cezbettiği Atakan Karazor'un da bu ilgiye sıcak baktığı kaydedildi. Ancak transfer için somut hamlenin olmadığı kaydedildi. 2019 yılından bu yana Stuttgart forması giyen Atakan Karazor'un Alman ekibiyle olan sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. Galatasaray'da şov haftası. Transferin hızlı takımı Galatasaray takviyeye doymuyor. Geçen sezonki kadrosunu büyük ölçüde koruyan ve üstün önemli eklemeler yapan Galatasaray şova devam ediyor. Teknik direktör Okan Buruk'un talebi doğrultusunda savunma hattını güçlendirmek için yoğun mesai harcayan Galatasaray, İngiltere Premier Lig'de Tottenham forması giyen Davinson Sanchez'in üzerine yoğunlaşmış durumda. Cimbom'dan yıllık 4 milyon euro maaş isteyen oyuncuyla pazarlıklarına devam eden Galatasaray görüşmelerde büyük aşama kaydetti. Tottenham'dan ayrılabileceği konuşulan 27 yaşındaki Kolombiyalı stoperin Avrupa'dan da talipleri var.
Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olarak gösterilen Sanchez'in Tottenham ile sözleşmesi gelecek yıl bitiyor. Tottenham, Sanchez'i 2017 yılında 42 milyon euro bedelle Ajax'tan kadrosuna katmıştı. Kolombiyalı oyuncu Tottenham'da 205 maça çıktı ve 5 gol attı. Galatasaray, dünya ünlü stoper Ramos'u da listesinde tutmaya devam ediyor. Real Madrid'deki başarı dolu yılların ardından Fransa Lig 1 devi Paris Saint-Germain'e geçen ve ardından boşa çıkan Ramos, Arap kulüplerinden teklif alsa da önceliği Avrupa'da kalmaya vermişti. Beşiktaş'ın da radarında bulunan İspanyol savunmacı Icardi'nin Trabzonspor karşılaşması sonrasında yaptığı Instagram paylaşımını beğenerek Cimbom'a yeniden göz kırptı. Deneyimli oyuncuyla menajer aracıyla maaş pazarlıklarını sürdüren yönetim, eğer istediği seviyeye gelirse Ramos'u da renklerine bağlayarak takıma dünya ünlü bir futbolcu daha getirebilir. Al Ahly'den De Paul için 32 milyon euro. Suudi ekibi Al Ahly, Atletico Madrid'de forma giyen Arjantinli orta saha oyuncusu De Paul için temasta bulundu. Fabrizio Romano haberine göre Al Ahly 29 yaşındaki orta saha için İspanyol ekibine 32 milyon euroluk teklifle kapısını çaldı. Suudi ekibi de De Paul ile de temaslarını sürdürüyor. 2021 yazında 35 milyon euroya Udinese'den Atletico Madrid transfer olan Arjantinli yıldız Madrid ekibiyle toplamda 88 maça çıktı ve 7 gol attı, 10 asist yaptı. İspanyol basını daha önce De Paul için Galatasaray'ın da ilgilendiğini belirtmişti. Erden Timur rahatsızlandı, Dursun Özbek konuştu. Galatasaray Başkanı Özbek'in 2-0 kazandığımız Trabzonspor maçından sonra gece 1.30'da açıklamalar yapmasının perde arkası ortaya çıktı. Sarı Kırmızılı takım patronunun zorlu mücadeleden hemen sonra Rams Park'tan ayrıldığı ve Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur'u arayarak hakem çok kötü bir maç yönetti, birinin çıkıp konuşması lazım dediği ama Erden Timur rahatsızlığı üzerine planın değiştiği öğrenildi. Özbek bu gelişmenin ardından stada geri dönüp açıklama yaptı. Galatasaray'ın kamp kadrosunda da büyük sürpriz. Galatasaray'ın Molde maçı kamp kadrosu açıklandı. Yeni transferlerden TT Molde maç kadrosuna alındı. Oyuncunun kısa süre içerisinde geçici lisansının çıkarılması ve maç kadrosuna da dahil edilmesi bekleniyor. Wilfried Zaha sakatlık, Lucas Torreira kırmızı kart cezası, Hakim Ziyech ise listeye bildirilmeme sebebiyle kadroda yer almadı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.